Merhaba arkadaşlar, Tatlı İkizler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere gezi vlogu çekiyorum. Ee, gezi vlogunda e, İlayda var.
Evet arkadaşlar.
Bu, bu da Ceren.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şey arkadaşlar burası çok sesli, hatta müzikle açtılar.
Gökçe'nin
Arkadaşlar ne hikmetse yani. Yani yol karşıda olduğu için, uzun olduğu için böyle yedeklikler de falan getirdik. Evet arkadaşlar, oraya geldim.
Arkadaşlar bakın Esin'le video çekiyor.
Evet arkadaşlar, gezi vlogu çekiyoruz.
Ee, umarım geziye gidebiliriz.
Tamam. Tamam tamam, sen yoksun.
Ee, ben çekeceğim. Bak.
Evet arkadaşlar, müzik de açtılar, kopuyoruz hatta. Ama en iyisi biz karşıya geçtiğimizde videoyu tekrar açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kopuyoruz.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Buket Sena'nın kuzeni şu an bizim serviste.
Aynen. Buket Sena ablamın kuzeni bizim sınıfta.
Bizim sınıfta. Adı Yiğit.
Adı Yiğit Yılmaz. Sun Yiğit, üzüyorsun, görsünler ama kalbimi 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 çekiyor. Görsünler ama kalbimi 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 çekiyor. Kalbimden kendi kalbini kalbini kendine çekiyorsun Yiğit. Üzüyorsun. Evet arkadaşlar, birazdan bir tane daha video çekeceğim. Görüşürüz.
Esin.
Aslında arkadaşlar ben bunları parça parça çekiyorum Ceren'le. Ee, böyle part part çekiyorum ki birleştirince güzel dursun diye.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi köprüyü geçiyoruz. Göstereceğim bak.
Oha! Oha! Kiralık aşkı göstermek ister misin? Nerede çekildiğini?
Biliyorum Sarıyer'de.
E burası Sarıyer. Ceren burası Sarıyer.
Kiralık aşkın çekildiği yer.
Kiralık aşkı çekildiği yer.
Benim yengemin iki benim benim yengemin şey e, iki cadde aşağısında çekiliyor.
Tamam dur bir dakika. Şunu göstereceğim. Gel gel.
Dur yavaş söyle.
Görebiliyorum.
Bana poz verdi.
Aynen şurada.
Aynen arkadaşlar, bakın göstereceğim size.
Kiralık aşk çekildiği yer.
Kiralık aşkın çekildiği yer.
Yanlış yeri gösteriyorsun desem. Evet arkadaşlar. Arkadaşım yanlış yeri gösterdi. Biz başka yeri gösterdik.
Arkadaşlar çok ses var, o yüzden yapamıyorum yani. Görüşürüz. Diğer partta görüşürüz. Yarısını göremiyorsun. Boynumu kesemiyorsun. Ayağına zilleri çalıp nereye götürüyorsun? Körebe oynuyorsun? Babamı saklıyorsun. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Ne kara gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum of. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Bana da göster.
Gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum Çikolata verdim karnın tok, aşk büyüsü mü bu zehirli o. Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı veriyorsun o. Çikolata verdim karnın tok, aşk büyüsü mü bu zehirli o. Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşka geliyorum o. Gözlerini doktora götürüyorsun, yakınını göremiyorsun, dolabını kesemiyorsun. Ayağını zillerimi çalıp nereye götürüyorsun?
Neredesin aşkım da bizi de göster.
Görevini oynuyorsun, dolabımı saklıyorsun.
Hadi hadi göster.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum o. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Kara kara geceleri.
Gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum o. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yine şarkı geldi ve yine başlıyoruz. Ya bizim arkada Ömer Hoca var. Kaç dakika kaldı diyoruz, adama böyle yapıyor. Adam böyle yapıyor ya. Oo, çok az kaldı galiba. Dinledim insana biraz açık ol, anlaşılmıyor. Hep bir şüphe. Ne bu? Beni seviyor, asla seviyor.
Bizden değil misiniz arkadaşlar?
Hiç kere denedik insana biraz açık ol, anlaşılmıyor. Hep bir şüphe, bir soru kafamda. Beni seviyor, yok yok seviyor. Bir bilsen ya istediğini kullanma. Olan ilgini öyle değil. Havaya girdin ki keyfin yerinde değil. Hoşuna mı gidiyor? Oh oh oh. Beni deli ediyor. Oh oh oh. Sevdiğini korkmadan söyleme bana.
Gizemli kişi gel gel.
Zoruna mı gidiyor?
Gizemli kişi.
Hoşuna mı gidiyor? Beni sinir ediyor. Beni sinir ediyor. Yine korkmadan söyle bana. Zoruna mı gidiyor?
Evet arkadaşlar. İkide toplanıyormuşuz. Geziye gireceğimiz için kapatıyorum arkadaşlar. Geziden çıkınca göstereceğim. Ya da gezide çekebilirim, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, vlogumuza devam ediyoruz. Ama şu an çılgın köpek balığına bineceğiz şu an. Gördüğünüz gibi bu. Evet arkadaşlar, altımı etmezsem çok güzel olacak ama köpek balığı şahsen ben kalp hastasıyım ve bu inerken çok pis iniyor. Evet arkadaşlar, video çekiyoruz.
Video çekmeye çalışacağım. Merhaba arkadaşlar, şu an vloga devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, vlogu sonra devam edeceğiz.
Orada video çekmeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, vloga devam ediyoruz.
Şu an milkshake yiyorum. <laughs>
Yenmez o. Gizli kişi, ben, gizemli ve bu.
Gizemli. Hayır, servis o.
Evet şimdi orada bayağı eğlendik. Şimdi servislere bineceğiz. Neyse önce bir servise gidelim, sonra açarız değil mi? Gizli gizli öğretmenler görmeden.
Ben serviste biraz yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
İleride. Kanka ileride orada. Esin. O benim ilk çekimdi. Ben sana verdim parayı. Oraya geç gelse kimse yapma yani. Oha yirmi yedi derece sıcak.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek yiyoruz ve kopuyoruz.
En önde bizim araba.
Biz bize.
Saat kaç? Ceren. Ceren.
Oh! Oh yeah!
Ceren. Saat kaç çabuk söyle. Ee, on dört elli iki. Ne? on dört elli iki. on dört elli. iki. elli iki, on dört elli iki. Anne bugün otobüste binmişti. Herkes güldü. Ben gülmedim. Aferin oğlum gül ben.
Aynen, o çok güzel. Arkadaşlar öncelikle özür dilerim.
Yatağının yanında prim varsa ve tuvalette Wi-Fi çekiyorsa sen kesinlikle.
Şu an lafta fazla çekemedim çünkü çok şeye girdiğim için fazla çekemedim. Özür diliyorum.
Tuvalette Wi-Fi.
Şimdi ara ara şarkı değiştikçe yine çekeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar biz Luna Park'tayken üç yüz altmışa bindik. Ee, sağ olsun arkadaşımız kafasını kaybetti. Ben midemi kaybettim ve kusacağım.
Arkadaşlar orada gireceklerinizden arasında birinci olsun köpek balığı.
Beden hayırdır koçum, yaz tatili sorunu var.
Köpek balığı harika. üç yüz altmış çok güzel.
Dünyanın en zor iki.
Alabora'ya girin, bir de kuleye girin. Bir de dalga çok güzel. Harbi orası çok güzel. Oraya girin arkadaşlar. Evet sonunda geldik. İndik değil mi? Evet. Evet arkadaşlar. Sonunda. Ay sonunda indik. Oh be. Ya kızım niye uyuyorsun sen? Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir kusurumu gördüyseniz yorum yapmayı unutmayın. Çok çok sevdiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.